Av köpeğine buna yetişemez.
İsmim Mehmet Kel, Sevmeli Mahallesi'nde oturuyorum. Ameliyat oldum, bypass ameliyat oldum. Çıkamıyordum. Başkanımız aradı. Dedi mobil berberimiz var, size yollayalım dedi. Kendisi de Allah razı olsun yolladı. Çok güzel bu duygu. Allah kendinden razı olsun. Güzel tıraşımız olduk. Teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Instagram adını söyle, takip edin.
Bas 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 bas. Bas bas. Aynen. Bas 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 bas.
Başkan da çok teşekkür ederim. Tıraş oldum, güzel oldu. Arabada beraber geldi buraya, benim tıraş etti.